Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlarım. Günleriniz aydın olsun, huzurlu, mutlu günler olsun inşallah. Ben şöyle köydeki evimdeyim bugün. Güzelce bir patlıcan yemeği pişireceğim arkadaşlar. Ocakta pişireceğim. Yaktım ocağımı. Şöyle yağımı tencereme koyuyorum. Pişirirken de sizlere bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle de dolaptan çıkardığım kıymam var. Onu koydum. Bunlar kavrula dursun. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çıtır çıtır tenceremiz kavrulmaya başladı. Kıymamız. Soğanlarımı da dökeyim. Bugün güzel, tertemiz bir havamız var arkadaşlarım. Güneşli, sakin.
Burada da patlıcanım, domatesim doğradım arkadaşlar onları da. Buraya da maydanoz, nane, taze sarımsak doğradım. İnşallah odun ateşinde güzel bir lezzetli yemeğimiz olacak. Patlıcanlarımı şöyle küp küp doğradım arkadaşlarım. Domateslerimi de yazdan dipfrize koymuştum bahçemde. Domatesleri çıkardım oradan. Bu gördüğünüz yeşillik de bahçemden arkadaşlar. Maydanozum, nanem, taze sarımsağım. Onu da şöyle üzerlerine dökelim. Şu yemeğin görüntüsüne bakın arkadaşlarım. Görüntüsü doyuruyor insanı. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Ve ağzını kapatacağım arkadaşlar. Alt ateşini de az yakacağım. Pişirmeye bırakacağım. Ağır ağır pişsin inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun.